on iki ile on dört arası soruları aşağıdaki parçaya göre yapınız. Parçamızı bir okuyalım. Kâne Mustafa fellahan neşitan yestayqizu kulle sabah mübekkiran ve yezhebu ila haklihi ve ya'melu fihi hatta zuhr thumme ya'udu ila beytihi. Kâne idi Mustafa neydi? Fellahan bir çiftçiydi. Neşiten çalışkan bir çiftçiydi. Yestaykizu uyanır kulle sabah her sabah mübekkiran erkenden ve yezhebu gider ila haklihi tarlasına ve ya'melu çalışır fihi orada hatta zuhr öğlene kadar sümme sonra ya'udu döner ila beytihi sonra evine döner. Sorumuz ne diyor? Soruya bakalım. Parçadaki kelimelerden kaç tanesi isim? on üçüncü soru kaç tanesi fiil? on dörtte kaç tanesi harf? Evet. Bulalım. Kâne nakıs bir fiil. Mustafa özel isim. Fellahen tenvin almış isimdir. Neşitan tenvin almış isimdir. Sıfatlar da isim arkadaşlar. Yesteykizu burası fiildir. Çünkü e, tenvin almıyorsa arkadaşlar bir zaman ifade e, ediyor. E, el takısı ve tenvin de almaz. Kulle sabah muzaf olma durumu isme aittir. İsimdir. Burada muzaf olmuştur. Tenvin almıştır. Yine isimdir. Mübekkiran tenvin almıştır. İsimdir. E, vav burada harftir arkadaşlar. E, yezhebu fiil, ila harf, hak isimdir. Muzaf olma durumu isimlere aittir. Zamirler isimdir. Vav harftir. Ya'melu fiildir. Fi burada harfi cer harftir. Hu burada zamir isimdir. Hatta e, nedir? Harftir. Ez-zuhr el takısı almış isim. Sümme harf, ya'udu fiil, ila harf, beyt kelimesi muzaf olmuş isim. Hu zamiri de zamir isimdir. Peki isimlere bakalım. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on, on bir, on iki. on iki isim.
on iki isim. Fiile bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş fiil. Harfe bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi de harf. on iki, beş, yedi. on iki, beş, yedi. Şıklarımıza bakalım şimdi. Evet. on ikinci sorunun cevabı E şıkkı on iki. on üçüncü sorunun cevabı on iki, beş, yedi dedik değil mi? Fiil B şıkkı yedi. on iki, beş, yedi. on iki, beş. C şıkkı da şey on dördüncü sorunun cevabı da e, C şıkkı yedi. Peki devam edelim. Ee, on beşinci soru. İfterasel esedu el ferisetehu halema yumsik cümlesinin hangi kelimesinde hata yapılmıştır? İfterasa parçaladı, el esedu aslan, ferisetehu avını, halema yumsik tutar tutmaz. Hangi kelimede hata yapılmıştır? Bakalım. İfterasa fiil, fiili mazi. Evet doğru. El esed el takısı almış, tenvin düşmüş, doğru. El takısı ile zamir bir kelimede olmaz. El takısı ile zamir bir kelimede olmaz. Hata yapılmış. Halema harf edat doğru. Yumsiku müzari bir fiildir. Emseke yumsiku if'al babından, bu da doğru. Evet, cevap B şıkkı. El takısı ile zamir bir kelimede olmaz arkadaşlar. Yukarıda verilen kelimelerden hangilerinde hata yapılmıştır? Meridan doğru. Hadaik, hadikatun hadaik e, gayrimusarif tenvin almaz, doğru. Es-sefine doğru. Yani burada fethalı e, olması sizi şaşırtmasın arkadaşlar.
Önemli olan e, el takısı varsa tenvin gelmemesi. El kadi. Gadi arkadaşlar nedir? Mankus bir isimdir. El takısı geldiği zaman Y de gelir. El takısı olmasa kadin olur. El takısı geldiği için Y de gelmiş, doğru. Fi beytiha. Burada da beyt kelimesi ha zamirle muzaf olmuştur. E, fi harfi cerinden dolayı da esre gelmiş, doğru. Hangisinde hata yapılmıştır diyor. Hiçbirinde hata yapılmamış. Cevabımız E şıkkı olacaktır. Cevap E şıkkı. Evet. Cümlesindeki kaç kelime isim grubuna aittir? Hâze şahs, bu şahıs, ellezi, öyle ki intakale, taşındı ile şukka, bir daireye, li'imaratina, apartmanımızdaki bir daireye, apartmanındaki daireye taşındı. Huvel mühendis mimari. O nedir? E, mimar mühendistir. Bu şahıs apartmanımızdaki daireye taşınan mühendis mimardır. Haza isim. Kaç kelime isim grubuna aittir? bir. Elif lam takısı gördüm. İsim iki. Ellezi ismi mevsul üç. Elif lam takısı gördüm. İsim dört. E, harfi cer ismin önüne gelir. Dolayısıyla imara isim beş. Na burada zamir isim grubu altı. Hüve zamir e, şey e, evet zamir yedi. El takısı gördüm sekiz. El takısı gördüm dokuz. dokuz tanesi isim grubuna aittir. Cevabımız D şıkkı. Evet. Yukarıda verilen kelimelerden hangileri fiildir arkadaşlar? Men e, hem şart edatıdır hem e, soru edatıdır arkadaşlar. Şart edatı, şart harfi, e, soru ismi, ismül istifham. Evet. Dolayısıyla isim grubuna da girer. E, harf grubuna da. Ellezine ismi mevsuldür. İde. İdetun burun mastardır arkadaşlar. İdde olursa iddetun isim olur. İdetun ve ada yaidu ideten. İde mastar olarak gelir. Vecebe yecibu bu fiildir. Vecebe vacip oluyor. Yecibu vacip oluyor veya gerekli gerekiyor. İttasaltum ittasala çekilmiş bir vaziyette entüm zamirine ittasaltum sizler konuştunuz anlamında. dört ve beş fiildir arkadaşlar. Cevap D şıkkı.
Fehimtu anladım ki enneke sen la ta'lemu bilmiyorsun es-sıbaha yüzmeyi eleyse kezalik öyle değil mi? Cümlesindeki altı çizili kelime için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Altı çizili neymiş arkadaşlar? Enne. İsim grubu mu? Değil. Fiil grubu mu? Değil. Harf grubu mu? Evet. Harf grubundan cevabımız C şıkkı. Muğrab bir kelimedir. Muğrab değil, mebnidir. Cümlede muzaf olarak gelmiştir. Hayır. E, harfler muzaf olarak gelmez arkadaşlar. İsimler muzaf olarak gelir. Bu sadece isim almıştır. Enne, K zamiri isim almıştır. K ennenin ismidir. La ta'lemu cümlesi de ennenin fiil cümlesi haberi mahallen merfudur. Cevap C şıkkı. Ba'ate sadiki ila ummiha min Almanya cümlesindeki boşluğa aşağıdaki hangisi gelmelidir? Ba'ase gönderdi. Sadiki benim arkadaşım ila ümmiha kendi annesine. Arkadaşım annesine Almanya'dan ne gönderdi? Şimdi bakacağız. El takısı varsa tenvin gelmez. A'yı eledik. Burada esre yapacak önünde bir harfi cer veya bir muzaf olmadığı için kelimenin bir kelimeye muzaf olmadığı için esre gelmez. B'yi de eledik. El takısı var. Zamirle birlikte kullanılmaz. Hediyeteha hediyesini gönderdi olabilirdi. Ama burada ha zamiri gelmez. Çünkü gönderen kim? Arkadaş. E, bu da müzekker olduğu için hediyetehu olurdu. Resailun gayrimunsarıftır. Tenvin almaz. Ayrıca burada e, ötreli de gelemez. Resaile olarak gelebilir. Risaleten bir mektup gönderdi. Cevap C şıkkı. Risale. Hem e, cümle içerisinde mef'ul olduğu için iki e, fetalı gelmesi doğru. Hem de el takısı olmadığı için tenvinli gelmesi doğru. Bu da C şıkkı. Evet arkadaşlar, soruları kendim e, hazırladığımı tekrar ifade edeyim. Dolayısıyla bazı yerlerde hata yapmış olabilirim. Bundan dolayı affınıza sığınıyorum. E, bir sonraki dersimizde de işte müzekker müennesle alakalı e, soruları inşallah çözeceğiz. Çözmeden önce şurada e, size okumak istersiniz belki.
Yine kanalımda arkadaşlar müennesle alakalı bir video var. Oynatma listesinden e, sıfırdan Arapça kısmında veya Arapçaya giriş kısmında bulabilirsiniz. Müzekker müennes konusuyla alakalı videoyu. Onları anlattığım için tekrar anlatma e, gerek duymuyorum. Yani bu şekilde hızlı geçiyorum ki sizler videoyu durdurup e, okuyun arkadaşlar. Peki sorulardan da göstereyim. Peki arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.